Videoda kaçtı hatırlamıyorum ama şimdi altmış üç oldu. Bu zıplama şeysi. Ben bugün mü, geçen gün mü tam hatırlamıyorum ama sanırsam bugün keşfettim. Aa, uçtum la. İşte böyle e, şunlardan falan zıplıyoruz. İyiyim de hele bir aşağı. Şu iki saat sonra. <laughs> İşte bu ilk şey yaptım, şey yapacağımız, çıkacağımız yer. İlk buradan çıkıyordum. Sonra burayı kırmızı alan, ondan sonra şu mavi yeri keşfettim. Burayı keşfettim. Buraları yapıyorum. Bir de şurada şey var. Aç, ayı aç. Oraya girdim. Size de göstereyim. Evet, burası. Vallahi aç. Nasıl oluyor bir dakika. Bismillah diyelim. Eğer bir tane alınıyorsa geldiğim gibi giderim ha buradan. Buradan üç tane veya dört tane beklerim ben ona göre. Yani üç dört tane galibiyet. Ben de ne uçtum be. Ay, az kala ölüyordum. Çok güzel bir oyun. Ama şu kırmızı şeyler için ya sabır gerekiyor cidden. Üstüne düşmeyeyim ya bir tane ise. on, on galibiyet. Oo, yetmiş üç. Oha. Buza mı gidelim? Ayağa geri dönüm mü? Hayır, buz. Ay. Burası aa, çiçek. Böyle gidiyor. Aa, çok güzel ya. Ice, ice cream. <laughs> Burada dondurmalar var. O bismillahirrahmanirrahim. Hazır gelmişken şuraya gireyim de. Bir kaynak. <laughs> Normalde şarkı var da. Ben daha rahat beni duyabil bil, söyleyemedim, dilim dolandım. Beni daha rahat duyabilmeniz için sesi kapattım. Niye çektim? Amacım yok. E, sıkılıyorum ben de böyle çekiyorum. <laughs> Belki birileri izler diye, ne bileyim. Benim gibi canı sıkılan. Az önce buraya, bu tarafa doğru gelen, yani geldiğini hissettiğim şey neydi acaba? Neyse. <laughs> Uç özgürce. <laughs> Oh, ne uçmuşum be. Ay, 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 ay. Bunda da yirmi galibiyet kazanıyormuşuz. on beş. Diğerinde de kesin yirmi falan kazanıyoruzdur.
Aa, burası da böyle çok güzel. Bundan sonra ne yazıyor da? Kar. altmış kazanım gerekli. Anlamadım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Galiba altmış zafer kazanmak gerekli diye bir şey söyledi de ben anlamadım. yüzde seksen öyle. Benim seksenim var. <laughs> Eğer biriniz bu oyuna gelecek olursa adım Karmayzel, haberiniz olsun. Ay ne uçtum be ya. Ay konuşacak ko- konu bulamıyorum. Allah'ım. Ama biriniz bu bu oyuna gelirse, yani biriniz beni arkadaşlık eklemek isterse adım Karmayzel. Söylüyorum tekrar. İkinci kere söyledim değil mi ben? Kafamda ödev var. Ödev yapacağım. Ödev yapmam lazım. Ödevlerim var. Ama ben yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Onu da Allah bilir. <laughs> Acaba niye yapmıyorum? Evet. Beynime bir, bir ara sormak lazım. Ama bir ara. Şimdi değil. Hadi be, iki saattir zıplıyorum. Şu zirveye ulaşamadım. Çok az kaldı ama hissediyorum. Zirveye çok az kaldı. Bismillah. Bu kesin bundan yerimi alıyoruzdur. Yoksa çatlarım. Hı. Ha yüz sekiz maşallah maşallah. beş yüz oldu canım başka. Burada yirmi kazanıyoruz. Ha, çok iyi. Ama Allah katına çıkıyoruz da. Yavaş yavaş evimize geldik. Burada dört dört kazanmaya devam edeyim ben. Ulan bir dakika, kaç dakika oldu? Nerede o şey? Nereye düşeceğim şu an Allah bilir. beş dakika oldu. Bence yeter. Görüşürüz. Bay bay. Dur yapamadım. Hadi goodbye. Ay dursana kardeşim.